Herkese merhabalar. Roblox eğitim videolarımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda sizlerle beraber bir labirent yapmayı planlıyoruz. Labirent yaparken kullanacağımız komutlar Move komutu, Scale komutu, Rotate ve Duplicate komutu. Bu komutlar üzerinden daha çok gideceğiz. O zaman Base Plate seçerek başlayalım. Base Plate'i seçtiğimizde çok büyük bir alanımız olduğunun farkındasınız. Bu alanı biraz küçültelim. Küçültmek için ne yapıyorum? Workspace kısmından Base Plate seçiyor ve sol tarafta Size yazan yeri buluyorum. 2048, 16, 2048. Biz çok fazla bir şey yapmayacağımız için bize 500, 16, 16'yı küçültebiliriz de bu kalınlığını veriyor bize. 500 yapacağım. Evet. Biraz alanımız daha küçük olsun. Bu sayede de bilgisayarımız biraz daha az kasılır. Labirentime başlamadan önce bir tane part alıp komutlarımızı bir tekrar etmek istiyorum. Part alıp klavyedeki F tuşuna bastığınızda ekranınız part'a odaklanacaktır. Part'ı tıklayıp Select'te seçip istediğim yere götürebilirim. Veya sol üstteki Move komutunu kullanarak Y ekseni burada yeşil eksen oluyor. X ekseni kırmızı eksen, Z ekseni de mavi eksende bunu hareket ettirebilirim. Kaybolduğunuzda F tuşuna basarsanız direkt sizin partınıza odaklanacaktır ekran. Scale ile gördüğünüz gibi kırmızı, mavi ve yeşil yani X, Y, Z eksenlerine boyutlarını değiştirebiliyorum. Rotate ile de yine X, Y, Z ekseninde rotate yani dönme komutu uygulayabiliyorum. Evet, bunları geri alıyorum. Bir hata yaptığınızda mutlaka Ctrl Z'yi kullanın. Geri alıyorum. Bir tane part ekliyor ve artık yavaş yavaş başlıyorum. Partımın zemine oturmasını istiyorum. Zemine oturması için Move'dan zemine kadar taşıdım veya tutarak sürüklerseniz zaten kendisi, bak gördüğünüz gibi spawn location'ın üstüne taşıdı. İstersem de zemine kendi yapıştırıyor. Böyle de yapabilirsiniz. Zemine yapıştırdıktan sonra scale alıyorum. Bundan sonra scale ve duplicate komutlarını kullanarak bir basit labirent oluşturmaya çalışacağım. Boyutunu ne kadar yapacağınızı ayarlayamıyorsanız plugin kısmından Build Rig'den Block Rig alıp Buraya koyduğunuzda normal bir kullanıcının boyutu bu oluyor arkadaşlar. Bunu da ilk başladığınız parta koyup labirentinizin yüksekliğini belirleyebilirsiniz. Ben üstten zıplayamasınlar diye birazcık yüksek yapacağım. Evet, bundan sonrasını top ekseninden, yani en yukarı eksenden bakarak yapmayı düşünüyorum. Bunun için de sol üstteki gördüğünüz gibi yönleri gösteren küpe tıklayarak istediğiniz eksene girebilirsiniz. Left, top, right diye gidiyor. Tıkladım. Sağa doğru büyütüyorum. Bu benim labirentimin ilk duvarı olsun. Gördüğünüz gibi burası benim ilk duvarım. Bundan sonra duplicate tuşuna basıyorum. Duplicate tuşuna basmak için Home'a gelip bakın solda copy, cut, burada duplicate'e basıyorum. Duplicate'e bastım, aynısından bir tane daha yaptı. Bu en sona kadar çekip bunu da diğer duvarım yapıyorum. Bir duplicate'e daha bastım. Ondan sonra bu tarafa doğru çekip birazcık kalınlık bırakıp en sona kadar yapalım. Bir duplicate daha yapıp en sağa kadar çekiyorum. Burayla burası birleşmediyse eğer kapatmak istiyorsanız şu şekilde tamamen kapatabiliriz. Şöyle. Şimdi bu dört duvarın hiç oynamamasını istiyorsak bunları seçip Shift tuşuna basıp tutarak tek tek tıkladığınızda seçebilirsiniz. Home kısmından bunları anchorluyoruz. Anchorlarsak bunlar bir daha hiçbir zaman oynamayacaklar. Eğer mouse'da bunları seçmek de istemiyorsanız, hiç burayla uğraşmayalım, burayı seçemeyelim mouse'da diye düşünüyorsanız o zaman lock kısmında kullanabilirsiniz. Labirentime devam ediyorum. Bir duvarı seçtim. Yine duplicate ettim. Mesela bu duvarın şu kısmından şöyle bir duvar çıkarmak istiyorum. Bu arada adamımızın boyutu burada hatırlarsanız. Şurada mesela adamın aralıklardan geçip geçmeyeceğini anlamak için onu buraya koyarak aralıkların boyutlarını da görebilirsiniz. Ben tekrardan top pozisyonuna geçip birazcık yukarıdan Eğer bunların kalınlıklarını standartlaştırmak istiyorsanız her tıkladığınızda en size kısmının en küçük bölümünü bulup onlara sabit bir kalınlık verirsiniz. Mesela burada 2.57 diyor. Mesela bunu 3'e sabitleyelim. Bundan sonra hepsinin en ince tarafını, mesela bakın şurada 6 diyor. Burayı 3 yaptım. 3 yaparak kalınlıkları aynı bir kendinize labirent yapabilirsiniz. Burada bakın en incesi 16. 16 3 yaptım diye gidebilirsiniz. Bu arada ben hep düz yapıyorum ama rotate komutunu da kullanıyorum. Mesela duplicate edelim. Birazcık küçültelim. Rotate'i kullanarak açılı duvarlar da yapabiliriz. Artık buradaki labirent tamamen sizin hayal gücünüze kalıyor. Labirent çok daha abartmayacağım. Labirent tasarımı basitçe bu şekilde bitirip başlangıç noktamızı da, yani spawn location'ımızı da istediğiniz bir yere alabilirsiniz. Labirentimiz basitçe hazır. Bir play tuşuna basalım. Duvarlarımızı anchorlamadığımız için, yani sabitlemediğimiz için duvarlarımızın hareket etme olasılığı var. Onların hepsini birazdan seçip, yani oyunu durdurduktan sonra, çünkü oyun açıkken herhangi bir işlem yaptığım zaman kaydetmiyor. Durdurduktan sonra hepsini seçip, hepsini nasıl seçiyoruz? Ctrl A tuşu veya sol taraftaki, benim pardon sağ tarafımdaki, herkes de farklı yerde olabilir. Bazen burada olabilir. Bazen başka yerde olabilir. Bunu yerini siz değiştirebiliyorsunuz. Ben sağ almayı tercih ediyorum. Partların hepsini seçip bunları anchor'a basarak artık sabitleyebilirim. Unutmayın, yanlış bir işlem yaptığımız an onları Ctrl Z ile geri alıyoruz. Burada fazladan bir part kalmış, onu da silebiliriz.
Labirenti bitirdikten sonra labirenti oluşturan ve üzerine kod yazmadığımız partları sağ tıklayıp gruplarsanız veya Ctrl G tuşuyla ve ismini de labirent diye değiştirirseniz ya da labirent parçaları diye değiştirirseniz sizin için kolaylık ve Explorer'ınızda kalabalıktan kurtulmuş olursunuz. Labirent yapımız bu kadardı. İsterseniz labirentin üstünü kapatıp karanlık bir ortam yaratıp tamamen karanlıkta bir labirent de yapabilirsiniz. Diğer etkinlikte görüşmek dileğiyle.